Peygamberler, Allah tarafından insanlara doğru yolu göstermek ve onları ahlaki erdemlere davet etmek amacıyla gönderilmiş kutsal elçilerdir. Her biri, kendi toplumunu doğru yola yönlendirmek için çeşitli mucizelerle donatılmış ve halklarını Allah'a inanmak, adaletli olmak ve güzel ahlaka sahip olmak konusunda uyarmıştır. İslam inancında, peygamberler insanlığın örnek alması gereken en yüksek karakterlere sahip kişiler olarak kabul edilir. Burada Kuran-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerin hayatlarından ve öğrettikleri derslerden kısaca bahsedilecektir. Peygamberlerin yaşamları, sadece o dönemin insanları için değil, günümüzde de insanlığa yol gösterici dersler içermektedir. Hazreti Âdem. Adem, Allah'ın yarattığı ilk insan ve peygamberdir. Cennette, Allah'ın yasakladığı meyveyi yemesi sonucunda dünyaya gönderilmiştir. İlk insan olarak tüm insanlığın atası kabul edilir ve aynı zamanda ilk peygamberdir. Allah ona isimleri öğretmiş ve cennetteki yasak meyveden yememesi gerektiğini bildirmişti. Şeytan tarafından kandırıldığında cennetten çıkarılmıştır. Ancak Allah ona tövbe etme fırsatı vermiş ve insanlara doğru yolu göstermek için peygamber olarak görevlendirilmiştir. Hazreti Nuh. Hazreti Nuh, halkını putlardan ve kötülüklerden sakındırarak onları Allah'a iman etmeye çağıran bir peygamberdir. Nuh, halkına uzun yıllar boyunca Allah'ın mesajını iletmiş, fakat onlar onun çağrılarına kulak vermemiştir. Allah, Nuh'a bir gemi yapmasını emretmiştir. Büyük bir tufan gelmiş ve sadece Nuh ile beraber gemiye binenler kurtulmuştur. Hazreti Nuh, sabrı ve kararlılığıyla tanınır ve hayatı büyük bir imtihanın örneğidir. Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim, putlara karşı çıkarak tek tanrı inancını savunan bir peygamberdir. Babası ve kavmi putlara tapıyordu. Fakat İbrahim tek bir tanrıya inanıyordu. Allah, onu büyük bir imtihanla sınamıştır. Oğlunu kurban etmekle sınanan Hazreti İbrahim, Allah'ın emrine uyarak oğlunu kurban etmeye hazırken Allah onu bağışlamış ve yerine bir koç göndermiştir. İbrahim, aynı zamanda Araplar ve Yahudiler için de önemli biridir. Hazreti Lut. Hazreti Lut, Sodom ve Gomorra halkına gönderilen bir peygamberdir. Bu halk, büyük bir ahlaki çöküntü içindeydi ve kötülükte ısrar ediyorlardı. Hazreti Lut, onları doğru yola çağırmış fakat onlar onu reddetmişlerdir. Allah, onların helak edilmesi için bir felaket göndermiştir. Sodom ve Gomorra şehirleri yok olmuş ve yalnızca Lut ve inananlar kurtulmuştur. Hazreti Lut, doğruyu savunmaktan vazgeçmeyen bir peygamberdir. Hazreti İsmail.
Hazreti İsmail, Hazreti İbrahim'in oğludur ve Arapların atası olarak kabul edilir. Hazreti İsmail, babasıyla birlikte Allah'a olan teslimiyetin simgesidir. İsmail, babası İbrahim'le birlikte Mescid-i Haram'ın temellerini atmış ve orada yaşamıştır. Ayrıca, Allah'ın kendisine verdiği sabır ve sadakatle tanınır. Hazreti İshak. Hazreti İshak, Hazreti İbrahim'in oğludur. İshak, babası gibi Allah'a sadık bir peygamberdir. O hayatı boyunca doğruyu savunmuş ve babasının izinden gitmiştir. Oğullarından biri olan Hazreti Yakup da peygamberlik yapmıştır. Hazreti Yakup. Hazreti Yakup, Hazreti İshak aleyhisselamın oğludur. O çok sayıda oğula sahip bir peygamberdir ve özellikle en sevgili oğlu Hazreti Yusuf ile tanınır. Hazreti Yakup, oğulları arasında kıskanılmalar yüzünden zor bir dönem geçirmiştir. Yusuf'un kaybolması ona büyük bir acı vermiştir. Ancak yıllar sonra Yusuf'un Mısır'da yüksek bir makama gelmesiyle sevinmiştir. Hazreti Yakup, sabır ve teslimiyetin örneğidir. Hazreti Yusuf. Hazreti Yusuf, Hazreti Yakup'un oğludur. Onun hayatı, sabır, iffet ve Allah'a tevekkülün örneğidir. Kardeşlerinin kıskanarak onu kuyuya atıp, köle olarak satmasının ardından Mısır'a gitmiştir. Orada zorluklarla karşılaşmış ama Allah'ın yardımıyla yüksek bir mevkiye gelmiştir. Mısır'da büyük bir kıtlık sırasında ailesini de kurtarmıştır. Hazreti Yusuf, rüya yorumlama yeteneğiyle de tanınır. Hazreti Musa. Hazreti Musa, İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir. O Mısır'da zulüm gören İsrailoğullarını özgürlüğe kavuşturmak için Allah'ın elçisi olmuştur. Firavun'a karşı koyarak halkını Mısır'dan çıkarmayı başarmış ve denizin yarılmasıyla bu halkın güvenle geçmesini sağlamıştır. Allah'tan aldığı Tevrat'la halkına doğru yolu göstermiştir. Firavun'un inatçılığı yüzünden birçok mucize gerçekleştirilmiştir. Hazreti Harun, Hazreti Musa'nın kardeşi ve ona yardımcı olan bir peygamberdir. Allah, Hazreti Musa'ya Firavun'a karşı yalnız başına mücadele etmesini emretmiş, fakat Hazreti Harun'u ona yardımcı olarak görevlendirmiştir. Harun, Hazreti Musa'nın yanında yer alarak Allah'ın mesajını halka iletmiştir. Hazreti Davut. Hazreti Davut, İsrailoğullarına liderlik eden bir peygamberdir. Ayrıca, Allah ona Zebur adlı kutsal kitabı vermiştir. Davut, büyük bir savaşçıydı ve Golyat adlı dev savaşçıyı yenerek halkını büyük bir zaferle kazanmıştır. Onun yönetiminde adalet ön planda olmuş ve halkına huzur getirmiştir. Hazreti Süleyman.
Hazreti Davut'un oğludur. Allah ona büyük bir hikmet ve bilgelik vermiştir. Süleyman, kuşları, cinleri ve rüzgarı kontrol edebilme yeteneğine sahipti. Aynı zamanda büyük bir hükümdar olarak tanınır. Onun döneminde halkının refahı ön planda olmuş ve adaletli yönetimiyle ünlü olmuştur. Hazreti Zekeriya. Hazreti Zekeriya, yaşlılık döneminde bir oğul sahibi olmayı istemiştir. Allah, onun duasını kabul ederek ona oğlu Yahya'yı vermiştir. Zekeriya, sadık bir peygamber olarak halkını doğru yola çağırmış ve Allah'a olan bağlılığını her zaman korumuştur. Hazreti Yahya, Hazreti Zekeriya'nın oğludur ve insanlar arasında tövbe etmeye çağıran bir peygamberdir. Yahya, ahlaki değerleri yüksek bir insandı ve doğru yolda ilerlemenin önemini vurgulamıştır. Onun hayatı, Allah'a sadakat ve sabırla geçmiştir. Hazreti İsa. Hazreti İsa, Meryem Ana'dan mucizevi bir şekilde doğmuştur. O insanlara Allah'ın mesajlarını iletmiş, birçok mucize yapmış ve hastaları iyileştirmiştir. İslam'a göre Hazreti İsa bir peygamberdir ve Allah'ın elçisi olarak insanlara doğru yolu göstermiştir. Hristiyanlıkta ise o Tanrı'nın oğlu olarak kabul edilir. Hazreti İsa göğe yükseltilmiş, ancak onun dönüşü inançlara göre gelecekte gerçekleşecektir. Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed son peygamberdir. O Allah'tan aldığı vahiylerle Kur'an'ı insanlara iletmiş ve İslam dinini tebliğ etmiştir. O tüm insanlığa rehberlik etmek için gönderilmiş ve hayatı örnek alınması gereken biri olmuştur. Hazreti Muhammed, insanlara doğru yolu göstermek, adaleti sağlamak ve insan haklarına saygı duymak konusunda büyük bir liderdir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Peygamberlerin hayatları, bizlere sadece geçmişin izlerini değil, aynı zamanda günümüze ışık tutacak değerli dersler sunuyor. Umarım bu bilgiler sizlere de ilham verici olmuştur. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.